Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajlarını ekrana getirdik. Devam edelim bu mesajlar ardından Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki hareketlilikle hemen Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne dönelim ve hareketliliğin ayrıntılarını verelim. Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkomutan sıfatıyla e, tebrikleri kabul etti bugün. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkomutan sıfatıyla tebrikleri kabul etmesine dair görüntüler ekranlarınıza geliyor. O görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan koronavirüs önlemleri çerçevesinde bugün e, burada bugün burada konukları, devlet erkanını kabul etti diyelim. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabul ettiğini söyleyelim. Gerçekten zorlu şartlar altında yayın yapıyoruz. Biz de burada sıcak bir hava var.
Ah.